Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Bugün Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti üzerinde kısaca durmaya çalışacağım. Kur'an ilahi bir beyandır. O beyanın içinde zaman zaman önemli konuların tekrarı vardır. Bu önemli konular bazen birbirinden bağımsız farklı sure ve ayetlerde, bazen de birbiriyle farklı açılardan ilişkisi olanlar tek bir ayette zikredilir. Bunlardan biri de aşağıdaki ayettir. Bu bir tek ayet, İslam'ın başlıca inanç, ibadet ve ahlak esaslarını içinde toplamaktadır. Buna işaret olarak Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, kim bu ayete göre hareket ederse imanını kemale erdirmiş olur buyurmuşlardır. Ayetin meali şöyledir. İyilik ve hayır yüzlerinizi doğuya ya da batıya doğru çevirmek değildir. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve peygamberlere iman eden, sevdiği malını Allah'ı hoşnut etmek için yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalan gariplere, isteyenlere ve boyunduruk altında bulunup hürriyetine kavuşmak isteyen köle ve esirlere veren, namazı hakkıyla ifa edip zekatı veren, sözleştiği zaman sözlerinde duran, hele hele sıkıntı ve hastalık hallerinde, savaşın şiddetleri esnasında sabreden kimselerin davranışlarıdır. İşte onlardır imanlarında samimi olanlar ve işte onlardır Allah'ı sayıp günahlardan korunan takvalılar. Ayeti dikkatle okuduğumuzda ideal bir müminin hem iman, hem İslam ve hem de beşeri ilişkiler çerçevesindeki en ideal durumu görülür. Bu ayette Allah katında makbul bir müminde bulunması gereken niteliklere vurgu yapılır ve Yüce Allah katında hangi davranışların kendi rızasına vesile olacağı da hatırlatılmış olur.
Ayet bizlere İslam'da iyiliğin ve takvanın gerçek mahiyetini anlatır. Bu ayet ibadetlerin ötesine geçen ferdin inancını ve sosyal adaletle ilgili davranışlarını da içine alan bir iyilik anlayışını ortaya koyar. Ayet aynı zamanda Müslümanların kulluklarını başkalarına değil, sadece Allah'a yapmaları gerektiğini, ancak bunun yanında da toplumda sorumlu ve ahlaki bir hayat tarzı sürdürmeleri gerektiğini de vurgulamış olur. Ayet öncelikle imanın beş temel sütununu sayar ki bunlar Allah'a iman, ahiret gününe iman, meleklere iman, kitaplara iman ve peygamberlere imandır. Bu ilkeler Müslümanların inançlarının temelini oluşturur ve her biri Müslümanın hayatında derin bir anlam ve yönlendirme sağlar. Bunların başında Allah'a iman gelir ki Müslümanların hayatlarının merkezinde yer alan mutlak bir teslimiyeti ifade eder. Ahiret gününe iman, dünya hayatının geçici olduğu ve her bireyin dünyada yapıp ettiklerinden dolayı ahirette mutlaka hesaba çekileceği inancını ifade eder. Meleklere iman, Allah'ın emirlerini yerine getiren ve onun yarattığı görünmez varlıklara inancı içerir. Kitaplara iman, Allah tarafından insanlara farklı zaman ve coğrafyalarda yol gösterici olarak gönderilen bütün kutsal kitaplara olan inancı ifade eder. Peygamberlere iman, Allah'ın mesajını insanlara ulaştırmak için seçtiği seçkin insanlar olan peygamberlere olan inancı kapsar. Ayet, iyiliğin sadece inançla sınırlı kalmadığını, aynı zamanda gündelik hayatımızın içerisinde davranışlarımızda da tezahür etmesi gerektiğini vurgular. İyilik, toplumun en savunmasız üyelerine yönelik bir sorumluluktur ve Allah'ın rızasını kazanmanın önemli bir yoludur. Zira sevgili Peygamberimiz de Allah Teala'nın kullarının yanında olmasını ve onlara rahmetiyle muamele etmesini o kimselerin ihtiyaç içerisinde olan diğer insanlara yardım etmesi şartına bağlamıştır. Malı Allah yolunda harcamak, Müslümanların Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla maddi imkanlarını yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolculara ve ihtiyaç içerisinde bulunan kimselere vermeleri gerektiğini belirtir. Namaz, Bir taraftan Müslümanın Allah'la olan manevi bağını güçlendirirken, diğer taraftan da onun davranışlarını düzenler. İşleyebileceği muhtemel kötülüklere engel olur. İnsanların hak ve hukukuna saygı göstermeyi kazandırır. Hırsızlıktan, rüşvetten, kamu malına el uzatmaktan uzaklaştırmış olur. Zekat, toplumsal adaletin sağlanmasında önemli bir rol oynar. Toplumda paylaşma duygusunu geliştirir. İnsanı maddeperestlikten korur. İhtiras zincirini kırar. Kalbin katılaşmasını önler. İnsanlara şefkat ve merhametin anahtarı hükmündedir. Fani olan malı ebedileştirir. Ruhla beden arasında bir denge sağlar. Malın temizlenmesini sağlar. Mal sahibini maddenin esaretinden kurtarır. Zenginin şahsiyetini geliştirir. Malın çoğalmasına vesiledir. Fertleri yatırıma teşvik eder. Her insanda yaratılıştan var olan dünya sevgisine karşı bir ilaç hükmündedir. Mümini mal fitnesinden korur ve fertlere mali gücün önemini öğretir. Zekat bir anlamda sosyal güvenlik ve sigorta görevi görür. Toplumun ruhi değerlerini takviye eder. Toplumda bir orta sınıfın doğmasına vesile olur. Paranın stok edilmesini yasaklamış olur. Sosyal dengeyi sağlar. Toplumun fertlerini birbirine kenetler, kaynaştırır. Zengin fakir arasındaki uçurumu daraltır. Yatırımların yapılmasını sağlar ve zekat aynı zamanda önemli bir kalkınma hamlesidir. Sözünde durmak, Müslümanların verdikleri sözleri tutmaları gerektiğini, dürüstlük ve güvenilir olmalarını, aldatmanın ve yalanın kötü bir nitelik olduğunu hatırlatır. Sabır, sıkıntı, hastalık ve savaş gibi zor zamanlarda sabretmek imanın güçlü bir göstergesidir. Nitekim Peygamberimiz bu hususu şöyle haber vermektedir. Müminin durumu ne kadar da hayret vericidir. Çünkü onun işi tamamen hayırdır. Ve bu sadece mümine mahsustur. Şöyle ki şayet başına sevindirici bir şey gelirse şükreder. Bu onun için hayır olur. Eğer başına bir musibet gelirse bu defada sabreder. Bu da onun için bir hayırdır buyururlar. Ayet Takvanın sadece Allah'tan korkmak demek olmayıp aynı zamanda ona karşı derin bir saygı içerisinde bulunma ve günahlardan kaçınma ile olacağını belirtir. Samimi iman sahibi olanlar bu ilahi emirleri hayatlarının merkezine alır ve takva yolunda ilerlerler. Sonuç olarak Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti İslam'daki iyilik ve takva kavramlarını kapsamlı bir şekilde ele alır. Bu ayet Müslümanlara yaptıkları ibadetlerin ötesinde ahlaki ve toplumsal sorumlulukların farkında olmaları gerektiğini hatırlatır. Gerek, gerçek iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve peygamberlere olan derin bir imanla başlar ve bu inanç adalet, cömertlik, dürüstlük ve sabır gibi davranışlarla kendisini gösterir. Bu ayet Müslümanların hem ferdi hem de toplumsal olarak nasıl daha iyi birer birey olabilecekleri yönünde de önemli bir yol gösterici ve bir rehber konumundadır. Yüce Mevla bizleri bu ayette belirtilen güzellikleri hayatına taşıyan ve gerçek kulluğa eren müminlerden eylesin. Yarın farklı bir ayet ışığında buluşmak üzere hepinize hayırlı günler diliyorum.